Ya hele şuna bakın arkadaşlar. Şu çocuğa bakın çocuğa. Ne yapıyorsun sen? Tombiş. Bakın arkadaşlar, French Bulldog, Husky. Bunlar kendileri üretiyor sanırım ya. Arkada var mesela şu ileride. Kediler. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ali Gül karşınızda yine. Uzun bir aradan sonra. Kusura bakmayın, özür dilerim. Sıkıntılar vardı. Onlardan dolayı da video çekemedim. Ondan dolayı affedin beni. Beni tanımayanlar için arkadaşlar da ben Ali Gül, Tayland'da yaşıyorum. Buradaki yaşantım ve beslediğim hayvanlar üzerine sizlere içerikler üretiyorum. Evet, yine hayvan pazarına geldik. Şu arkadaşın motorunun da sesi de var ya. Her neyse, pazarda bazı değişiklikler olmuş. Gördüğüm kadarıyla tam şu an içerisine girmedim ama bakalım değişik hayvanlarla karşılaşacak mıyız? İlerideki planımda birazcık daha değişik hayvanlar sahiplenmek arkadaşlar. Almadığım, sahiplenmediğim hayvanları sahipleneceğiz. Bakalım bugün nasıl hayvanlar bizi karşılayacak. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, burada böyle balık satıyorlar. Beta balıklarından şöyle. 40 bahtmış tanesi. Önceden diyordum ya size arkadaşlar. 4 baht 1 TL diye. Artık 2 baht 1 TL ya da 3 baht 1 TL. Bakın burada. Habeş miydi bunlar? Habeş derlerdi. Yavrular. Bakın papağanlara. Şunların güzelliklerine bakın ya. Ne haber? Alın size sultan papağanı. Bunlar arkadaşlar 1000 baht sanırım. Burası böyle çıkmaza giriyor. Ben şimdi hayvan pazarının tam içine doğru gireceğim. Bakalım bizi neler bekleyecek. Pazarın girişi vesaireleri çok değişmiş. Zaten şöyle bakın arkadaşlar. İçerisi de bomboş. Çok fazla insan kalabalığı yok. Belki şu ileri dönünce böyle karşımıza bir şeyler çıkabilir. Bakın sugar glider'lar arkadaşlar, bebek. Beyaz sugar glider'lar. Albino. Bakın şurada varlar. Albinolar biraz daha pahalı arkadaşlar. Şunlara göre.
ตัวนี้มันท้องอยู่แล้ว
Böyle kalabalıklaşıyor. Bunlar. Bakın şunlara.
มาก อะไรจ๊ะ No video ค่ะยู
Take bir photo. Gördünüz mü? Okay. I not take video for you. Gördünüz mü ne diyor? Çekme çekme diyor. Ben ne yapıyorum? Çekiyorum tabi. Bakın bunlara. Hayvanlar yazık. Sıcakta var ya, ağızları dışına çıkmış. Aha. Hı. Sawadee krap. Şike boy. Gel. Gel mani. Ne haber? Özledin beni. He? Özledin beni. Gel. Gel gel gel. Viri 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 viri. Küçük müsün sen? He? Oy oy oy, minicik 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 minicik. Minicik. Küçük müsün sen? He? Küçük müsün Çike boy? Loğan çekmeyi. He? Şuna bakın ya nasıl yatıyor arkadaşlar. Kocaman. Ne güzel demiyor bu Çike boy. Hı, Çike boy. Çike boy. Böyle arkadaşlar. Aha, sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun ya burada? Böyle ileri bakalım daha ne değişik hayvanlar arkadaşlar. Ya hele şuna bakın arkadaşlar. Şu çocuğa bakın çocuğa. Ne yapıyorsun sen? Tombiş. Kocaman. Mini mini mini. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ay cici bu çocuk. Kocaman. Bunun fiyatı arkadaşlar. Kaç para? 135 bin baht. 3, 6, 9, 12, 15 desek 5000 dolar civarında. Bu arkadaş. Aldabra. Aldabra. Yes. Küçücük bu ya. Öyle. Gidelim bakalım.
Hello.
เพราะว่าถ้าเป็นพวกแบบ เดียวในตัวอย่างเงี้ยตัดไม่ค่อยเสร็จเสร็จไม่ทันด้วยแล้วเข้าไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีน้องกี่ตัวคะ
Hello. Komik çocuk.
คือมันจะมีสองแบบอันเนี้ยคือจะเป็นใช้งานต่อเนื่องได้3 ชั่วโมง
Bayağı burası boş arkadaşlar. Bir de bugün günlerden cumartesi. Bomboş diyebilirim. İnsan da yok. Öyle hayvan da yok aman aman. İguanalar var. Çekme diyorlar. Buraya çünkü niye çekme diyorlar biliyor musun arkadaşlar? Bazı hayvanlar yasa dışı olduğu için ama bunlar yasallaştırıyorlar tabii. Buranın büyük bir devlet görevlisi var. Onun sayesinde bütün hayvanları yasallaştırabiliyorlar. Bakın burada Gonzales'ler var. Bakın arkadaşlar French Bulldog, Husky. Bunlar kendileri üretiyor sanırım ya. Pomerian. Ne kadar güzel hayvanlar içerisi bir sürü. Çok da böyle göstererek yüzlerine karşı yapmak istemiyorum. Bir şey derlerse kavga edecek duruma geliyorum bazen çünkü arkadaşlar. Çünkü hitap şeyleri çok yanlış. Onu duyunca da ben de kavga tutuşasım geliyor. Bakın şu tiplere bakın. Bulldoglar. Arkada var mesela şu ileride. Oh oh oh. Kediler.
มาร์คสีดำนั่นเหมือนกันพี่แจ็ครัสเซลอันนั้นก็แยกคอกไว้พี่นี่ครับอันนั้นคอกหนึ่งพี่ร้านนี้คอกหนึ่งอันนี้คอกหนึ่ง เขาแยกคอกไว้พี่ถ้าเหมาะกับเด็กก็แจ็ครัสเซลก็โอเคนะพี่
Aa, Jack Russell.
ตัวมันจะโตแค่ไหน
นี่แต่พี่ตัวสูงก็ปอมอะพี่ตัวประมาณนี้เลยพี่เต็มที่เลยพี่นะถ้าตัวที่นอนอยู่ข้างบนนะพี่ ตัวนิดเดียวพี่ตัวเล็กเลย
Bunlardan da alacağım bakın. Bakın şunlar da bulldog sanırım. Renkleri ne güzelmiş ya. Maşallah. Husky'ler. Şu da Dalmaçyalı herhalde arkadaşlar. Av köpeği. Şu karşıda yatıyor. Şunun duruşuna bakın. Hani Jack Russell şey mi?
ใช่ครับแจ็ครัสเซลครับผม ตัวละ 15,000 ครับ 1,500 บาท ใช่ครับมีหลายตัวข้างในก็ใช่ครับแจ็ครัสเซลใช่ครับอันนั้นคอกหนึ่งครับอันนี้คอกหนึ่งอันนี้คอกหนึ่งทั้งหมด3คอก
เท่าไหร่ครับอันนี้ 15,000 1500 บาท Tamam tamam tamam.
แจ็ค รัสเซล
ครับผมครับผมครับ 10.000 bahtmış arkadaşlar bunlar. 250 dolar. 250 dolar civarında. Bak burada kediler. Ring. Bye bye.
Aha. Aha. Ne haber? Küçük küçük küçük. Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun sen ya? Aha. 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 Küçük. Küçük. Minicik. Minicik. Bebek, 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 bebek. Çok güzeller ya. อันนี้เท่าไหร่ครับpomerian?
อันนั้นตัวละ16,000ครับ
16,000. 16,000.
ครับผมตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้ตัวผู้
อันนี้
อันนั้นตัวละ12,000ครับ 5 เดือนแล้ว
12,000. โอเคครับ โอเคขอบคุณครับ Ay. 15 bin bakmış arkadaşlar. Dediğim gibi işte 500 ila 300 dolar arasında değişiyor. Bunlar sertifikalı. ขอบคุณครับ Dediğim gibi 15 ila 300, pardon 500 ila 300 dolar arasında değişiyor arkadaşlar. Pomerianların fiyatları, sertifikaları var. Ama dışarıdaki satılanlarda sertifika pek fazla olmayabiliyor. Bakın şuna ya. Dalmaçyalı tavşan. Aha. Kocaman. Abi sen nesin ya? Arkadaş. Bu ne la böyle? Böyle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah daha güzel videolarla karşınıza geleceğim ve daha sık videolarla karşınıza geleceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet diyorum. Bay bay.